Bu ne?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğim. Yanımda kardeşim yani ikizim olacak. Ayağa kalksana be. Benden neden uzasın? Abla, abla diye benden uzasın.
Ay komedi.
Aynı boydayız. Ver ha ver ha. Hayalet çıktı la gari. Ben ağaç kesmeye gider.
Hayır ben.
Pikachu.
Ben de koyun.
Diriri.
Dur lan, birbirlerinizi kaybetmeyin. Birbirlerinizi kaybettiğinizde boku yeriz ya.
Pikachu. Diriri. Koyun gördüm.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Koşuyorum. Ben seni gördüm. Geri dön. Geri geri.
Neredesin?
Gel la buraya keko.
Ha, gördüm. Beraber yanımıza dur.
İlerliyorum şuradaki.
İlerleme, dur bekle.
Ağaç keseceğim ağaç. Ağaç keseceğim ağaç ağaç. Ağaç keseceğim ağaç ağaç ağaç. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham. Ham.
Ben de keseyim bari.
Şükür. Şükrü sen ben video çekeyim mi?
Dur Şükrü.
Aynı yerde olmayacak ama.
O zaman iyi kalsın.
İşte Hunger Games çekeriz.
O ne?
Oynuyordum ya ben Hunger Games. Başka adamlar da var.
Ha.
Onu oynardık. Lütfen ben onu Skype'dan ararım. Arkadaşlar bu da bir duyuru oldu size. Şükrü ile çekeriz. Şükrü'yü de biliyorsunuz arkadaşlar. Hasan Tahsin Hızlan şeyinden, kanalından. Hasan Tahsin Hızlan zaten benim. Crafting table neden iki tane yaptın?
Bilmem. Senle beraber. Sen nereden gördün?
Ya birini bırak gari, birini yere koy. Koy oraya. Koy, bir şeyler yapıyorum. Şöyle.
Gideceğim, bay bay. Ben odun kesiyorum.
Kes. Ben de taş
<laughs> Demir tozu.
Ne?
Köy mü kalsaydık ya?
Vallahi
Köy bulsaydık ya da.
keşke iki tane demir bulabilsem. Çok güzel olur. Güneş geliyor.
Ben kanka biliyor musun? Altından skeleton öldü.
Sanki ben öldürmedim.
Çok iyiydi ya. Bir ara öldüm geldim mi? Demirle öldüm.
Altından daha güçlü demir.
Ola da abi. Ay demir diyorum, taşla öldüm ben.
Altından güçlü hem taş.
Diamond'dan.
Değil. Tabii diğer her zaman en güçlü.
Sen neredesin lan?
Yanındayım.
Sen benim burada kaldım, benim karanlık korkum var. Abi neredesin? Gitme. Tahsin ben burada kaldım.
Dur yol yapacağım, içime girme.
Ha gördüm seni. Parlıyorsun ya sen.
Yemin et.
Parlıyorsun.
Ateşliyim ya şimdi. Ah. Ay birden bana bir şeyler olmuyor <laughs> falan. Ben bir yerlere bakıyorum buradan uzaktan uzaktan.
Ya ben burada kaldım. Ha ben buradan çıkamıyorum. Tahsin çıkamıyorum, beni kurtar buradan.
Gelsene Allah keko. Yürü dümdüz. Gel yürü. Şuradan zıplayamıyor musun?
Niye bağırıyorsun?
Yürü. Duymuyorsun çünkü.
Duyuyorum.
Daha
Dibindeyim farkındaysan.
ya değilsen? Yoksa o bir hologram mıydı?
Neler yaptın?
Taştan kazma yaptım. Kazma diyorum, balta.
Bir tavuk.
Balta yaptım.
İyi. Aa koyun buldum.
Git kesme.
3 tane.
Biliyorum ben yarım saattir görüyorum. Karşıdaki dağlarda değil mi?
Hayır burada.
İşte karşıdaki dağlar diyorum ya.
Neredesin lan sen?
O koyunları kesiyorum. Ya ümesilik. Gel lan karşıdaki dağları dondurma.
Ben de inekleri kestim gel.
Burada. Yavruları kesme.
Tamam. Öldür kanka, öldür, öldür.
Öldü.
Bak öldür.
Arkadaşlar ev yapısıya kadar peaceful'umuzu açmayacağız. Değil mi?
Ne?
Canavarları ev yapana kadar açmayacağım. Kazma yapıyorum hemen kendime.
Karşıda da varmış.
Kaç tane?
Kazmıyorum.
Sen neredesin?
Ben bir tane maden buldum. Orayı kazıyorum.
Kanka kaybolma.
Kaybolmuyorum. Ben eski yerimizi biliyorum.
Kaybolursan kanka çok kötü olur.
Kömür lazım ya. Odun kömürü yapacağız. Biraz taş kazmıştayız burayı. Nereye gittin sen?
Ben buradayım.
Burada derken.
Yani gördüm seni.
Aha inek. İnek, inektir hey. İnek.
Kanka alttaki madeni görmen gerekiyor.
Aa ben de seni gördüm. Aynen. Şurada.
Bir dakika ben çıktım bir geliyorum.
Ben cobblestone kazıyorum. Çok lazım olacak bize. Sen odun kazmaya devam et kanka. Cobblestone'larla malzemeler yapacağız. Yollar döşeriz. Kaç kere girip çıkacağım? Allah aşkına ya. Kömür bulsam var ya çok güzel olacak ya.
Yine ki. Ha tamam doğru. Neredesin lan sen?
O madendeyim. Ha kömür.
Hani nerede?
Sonunda zengin oldum, zengin oldum.
Ha gördüm.
Hey, işte adımdan anlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi adım orada var mı? İşte. Şimdi var ama. Aman lan kömürlerimi. Giremedik oraya ikimiz de. Ben yarım saattir girelim. Kömürleri elleme. Sakın. Kırma. Oha toprak kırıyormuş ben. Aslı. Biraz kum kaz.
He. Niye?
Cam kazacağım. Senin anladığın dilden söyleyeyim.
Kedi.
Hadi. Şuna. Şuralara bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım.
Kanka gerçekten madeni süpermiş.
Gerçekten.
Maden madense var ya.
Burası maden değil. Oh oh. Delmişler burayı. Sende koyun yünü var mı?
Bende koyun yünü yok.
Yok.
Lan neredesin?
Geri gittim. Yanındayım kanka. <laughs>
Kanka akşam oluyor.
Küçükten bir ev yapalım.
Şöyle. Küçük yapıyoruz ya.
Hı hı.
O küçüğü de değerlendirip oda olarak orayı kullanabiliriz ya.
Sen neredesin?
Ben madenden çıktım, bir yer yapıyorum.
Ben de madenden çıktım. Ha, gördüm seni. Dur, bende de biraz birazcık şey var. Gel. 24 tane beyaz, 31 tane de siyahtan var.
Odur.
Evet.
Çevrilmiş.
Hayır, çevrilmiş.
Azmış.
Hı hı.
Ve elimle kazdım. 55 tane yaptım. Sen kazmadın mı yoksa? Çalışmamış. Camsız yapıyorum evimizi şimdilik. Tamam mı? Dur, ne yapıyorsun beyazlarla sen?
Ev.
Ya düzgünce burada bir şey yapıyor. Orası hem öyle değil. Çekil. Ben sana yeri yaptıracağım.
Kanka karşıda koyun var, ben onu alıp geliyorum.
Büyük mü?
Evet.
Öldür. Ne kadar şey. Ha, Ramazan'dayız.
Ne?
Ha, Ramazan bitti deme la. Bayramda koyun kestik diyecektim. <gasps> Kanka çok kötü bir şey olmuş. Ben yanlışlıkla iki tane yünlü şey yapmışım şunlardan. Bana ne, ben bunlardan yatak yapıp çıkarım ben. Gamma da kırar çıkarım öyle. Girer yatağa koyar çıkarım. Hiç umurumda değil. Şunu buraya koyayım.
Kanka bulunduğun yere bir ışık koysana.
Koydum. Evin oraya meşale koydum ben.
Ne koydun?
Meşale. Aa, evin içine koyun girmiş. Hayatının hatasını yaptın. <laughs>
<laughs>
Bayramı geç kutladık herhalde. <laughs> Espri nasıl bayramı geç kutladık.
Aha yine günlerden şey yaptım. 4 tane odunumu alıp çıkarım ben. İyi, hatta 2 tane yatak koyacağım ben. Aslı sen kaç tane yün kırdın?
Bir tane.
Ha?
Bir tane.
Neden 2 tane değil? Gel buraya. Gir artık evimize. Gir. Gir buraya. Evin üstünü kaplayabilir misin sen? Evin üstünü kapatın.
Evin üstüne yapmadım.
Yapamadım. Odunum yok.
Tamam yaparım.
Kapa. Ama bu renkte siyahla yap, tamam mı? Ben biraz daha kazıyorum.
Kanka ışık koysana evin içine.
Bir saniye. Evin girişini kullanmıyoruz. Dur dur.
Işık koy.
Koydum. Yetti mi? Sana ne kadar var?
Bir dakika. Ne?
Şey.